Gazeteci iki tane kadın.
Hmm.
Onlar soruya geçmişlerdi. Ailelerle ilgili.
Tamam, devam edin.
Evet, estağfurullah.
Ben dinliyorum. Şey, buyurun.
Sorularınıza devam edebilirsiniz.
Adnan Bey'in yorumunu alalım bugünkü haberle ilgili.
Ee, soru şeklinde olursa siz sorarsanız ben cevaplayayım.
Soru şeklinde olursa.
Hmm.
Bugün bugünkü haberi nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, haberin bir kere aslı astarı yok. E, kaynağı belli değil. Böyle şeyleri biliyorsunuz hukuki süreçte bu belge taraflara ibraz edilir. Onlar bunu basına yansıtırlar. Yoksa illegal olarak gizlice belge elde edilmesi veyahut gizlice bilgi edilmesi mevzu bahis değildir. Ayrıca bunun asları ve gerçeği de yok, doğru da değil. Çünkü beş mahkeme kararı, iki tane Yargıtay kararı var bu konuda. E, tamamen aldatıcı, samimi olmayan, eski açıklamalara dayalı bir masa başı haberidir. Aslı yok, inanmam gerekir. Ama yine sorularınız olursa cevap verebilirim.
Karar e, birkaç gün sonra e, yayınlanan haber gibi çıkarsa.
Değil. <laughs> İnanabilirsiniz. Çünkü e, hayır hayır, e, bir Türk adaleti o kadar e, sanal bir adalet değildir. Türk adaleti gerçek adalettir. E, savcının beyanı açıktır. E, savcı mütalasını vermiştir. E, dört bin dört yüz yirmi iki olmadığını, e, hatta e, zaman aşımına uğradığını açıkça beyan etmiştir. E, beş ayrı mahkeme kararı, iki tane de Yargıtay kararı vardır bu konuda. Bu hiç inandırıcı değil. Ama yargıya baskı yapmak için bir kısım odaklar e, böyle kendilerince kurnaz bir yönteme başvururlarsa Türk adaleti böyle bir oyuna gelmez.
Ailelerin sizinle ilgili iddialarına ne diyorsunuz?
Efendim?
Ailelerin sizinle ilgili iddiaları var sanırım.
Ben aileleri gerçekten çok seviyorum, çok şefkat duyuyorum. Yani e, aslında onlarla görüşmek de isterim. Yani ben e, Türk annelerine, Türk babalarına, Türk insanına karşı her zaman sevgi, saygı duyarım. Özellikle anneler. E, burada bir yanlış anlaşılma mevzu bahis oluyor. E, zannediyorum e, görüşerek veya konuşarak bunların hepsi halledilmesi mümkün olan şeyler.
Öyle bir girişiminiz var mı peki, ailelerle görüşmek için bir girişimleriniz var mı?
Tabii ki yani aklı başında makul insanlarla görüşmek benim çok hoşuma gider. Ama tabii bu açıklamam çok önemli. Aklı başında ve makul insanlarla. Yani sevgi duyarım ben. İnsanlarla konuşmak, insanlarla kaynaşmak çok zevk aldığım bir şey.
Peki e, az önce de sorulmuştu gerçi de e, uzun zamandır işte sizinle ilgili haberler, Bilim Araştırma Vakfı ile ilgili haberler çıkmıyordu. Özellikle son günlerde işte Ceylan Özgür olayı olsun, Oktar Babuna, Cevat Babuna olayları olsun ve bu davaya tekrar gündeme e, geldi. Bu bilinçli yapılan bir şey mi ve e, somut olarak kim yapıyordur bunları? Yani size yönelik, sizin aleyhinizde olan kimler var?
Arkadaşlar işin doğrusu e, Bilim Araştırma Vakfı ve ben e, Darwinizm konusunda dünya çapında hakikaten çok güçlü bir mücadele veriyoruz. Ve dünya çapında da gerçekten çok etkiliyiz. Dünyada materyalizmle idealizmin bir mücadelesi vardır. Yani da, e, bu ta Hazreti Adem devrinden başlamıştır. Kıyamete kadar da devam edecektir. Yani inananlarla inanmayanların mücadelesi. Bu inanç mücadelesi içerisinde bu tip şeyler olur. Yani gayet normaldir. E, ama e, Türk adaletine güvenmek lazım. E, adaleti güçlendirmek lazım. Türkiye'de hukuku güçlendirmek lazım. E, Sayın Nuri Ok Beyefendi'nin dediği gibi hukuka Türkiye çapında destek olmamız gerekiyor. Yani hepimiz ivedilikle hukuka özellikle sahip çıkmamız lazım. Eğer hukuk giderse Türkiye'de her şey gider. Hukuku ayakta tutmak lazım, güçlendirmek lazım. Ee, özellikle e, hukuk insanlarına e, saygı duymak, onları kollamak, onlara her türlü desteği sağlamak gerekiyor. E, hem devlet olarak hem millet olarak e, buna çok özen göstermemiz gerekiyor. Buyurun.
Ee, siz belirttiğiniz gibi Darwinizm konusunda ve diğer konularda dünya çapında mücadele veriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Ama e, Türkiye'de bir suç örgütü lideri olarak nitelendiriliyorsunuz.
Evet.
Bu sizin haleti ruhiyenizde nasıl bir etki oluşturuyor?
Ben böyle şeylerden kesin etkilenmem. Yani inanan bir insan olarak asla etkilenmem. Hatta beni bayağı teşvik eder böyle şeyler. Çok canlandırır, heyecanlandırıyor. Hatta olmadığında ben bitkinleşiyorum, doğrusunu söyleyeyim. Ben üstüme gelindikçe canlanan, heyecanlanan, şevki artan bir insanım. Bu tip şeyler beni çok açar. Ve hiçbir şekilde de rahatsız olmuyorum. Çünkü ibadettir bunlar. Ben bundan sevap kazandığımı düşünüyorum. Son derece mutlu oluyorum. Ama e, ilmi mücadele tabii ilmi zeminde ve akılcı zeminde devam ediyor ve edecektir de. Arkadaşlar beni her zaman bulamazsınız. Merak ettiğiniz şey yapırsınız. <laughs> Buyurun.
Az önce Sayın Vakıf Başkanı, özür dilerim. Düğmeye basıldığını söyledi. Birilerinin düğmeye bastığını söyledi ama arkadaşımız da sordu. Yani ortaya fotoğraflar döküldü, işte davalar açıldı. Hani bunu basının direkt başlattığını söylemek bence yanlış olur. Çünkü açılan davalar ve ortaya çıkan fotoğraflar var. En azından size yakın olan isimlerin bu fotoğraflar konusunda görüştünüz mü? Yani bunları vermemeleri ya da işte bu, bu şekilde gelmemeleri için herhangi bir girişiminiz oldu mu?
Kafam sorun değil mi?
Çok özür dilerim. Fotoğraftan kastınızı anlamadım.
Yani e, bir dava açıldı. İşte yani ortaya çıkan bazı fotoğraflar oldu ve manşetlere taşındı. İşte biliyorsunuz yani Oktar Bab'ın olayını kastediyorum.
Ha evet.
Size yakın olan isimlerin bu davalar konusunda en azından geride durmaları yönünde bir görüş belirttiniz mi? Çünkü ailelerle görüşe, görüşebileceğinizi söylediniz ama bu yönde bir çalışmanız oldu mu?
E, ben Ceylan'ın babasını televizyonda seyrettim. Yani gerçekten e, çok şefkat duydum ve çok rahatsız oldum. Yani hiç hoşlanmadım öyle bir durumun olmasını, e, hiç benimsemedim. Ama bugün Ceylan'ın babasıyla görüştüğüne dair bana bir haber geldi. O da beni çok açtı, çok sevindirdi. Aralarının iyi olmasını, düzelmesini çok isterim. Mutlu olmalarını çok isterim. Yani e, çok daha iyi olmalarını isterim. E, ailelerinden aralarının açık olması hiç hoş değil. Hiç istemem, hiç kimse için istemem. Herkesin hoşgörü, kardeşlik, sevgi bağları içerisinde birbirlerini sevmesi, anlayışlı olmasını isterim. Fikir ayrılıkları da olabilir. Hiç önemli değil. Ateist olabilir, materyalist olabilir. Ben o insana saygı duyarım. Yani sevmek mecburiyeti yoktur ama saygı mutlaka şart. Herkesin birbirine saygı duyması.
Yani siz şey yaptınız mesela Oktar Babuna'nın o duruşma çıkışında söyledikleri basın mensuplarına, babası ya da annesi hakkında yani ağzımıza bile alamayacağımız bir takım lafları sarf etti. Yani siz Oktar Babuna'yı karşınıza alıp bak onlar yanlış yapmış olabilir ama böyle sen de böyle karşılarına çıkma diye bir ya da Ceylan'a öyle bir uyarıda bulunuyor musunuz?
İnanın e, televizyonda ben seyrettiğimde o sahneyi gördüğümde şok oldum. Yani çok şaşırdım. Yani böyle bir garip oldum. Çok hayret ettim. E, sonra da arkadaşlarım kanalından haber gönderdim. E, ve araların düzelmesi için de gayret ediyorum. Yani hiç hoş değil. Hiç kabul etmiyorum. Ama elimden gelen gayreti de yine göstertirim.
Peki efendim az önce de e, vakfın başkanı olarak, kusura bakmayın isminizi tam olarak hatırlayamadım. Çok güzel Atatürkçüyüz dedi, ilericiyiz dedi, devamlı araştırmadan yanayız dedi. Yani anlattığı profil gerçekten güzel. Hani çağdaş Türkiye olarak baktığımızda. Ama peki bu kadar böyle güzel işler yapıyorsanız eğer niye size bir karşı çıkıyor insanlar? Yani ne var? Yani dediğiniz gibi e, çok güzel araştırma yapıyorsanız niye bu takım iddialar var hakkınızda?
E, demin de söyledim, yani materyalizmle idealizmin e, mücadelesinde bu tip bir yapı bütün dünyada vardır. Yani bunu çok makul görmek lazım ama e, tabii bunun fikri mücadele bazında kalması gerekiyor. Fakat öyle kalmıyor. E, daha değişik bir zemine geliyor. Bu da tabii iç açıcı bir şey değil.
Yani siz bunların bütün hepsini Darwin'le ilgili çalışmalarınıza, yani Darwinizmle ilgili çalışmalara mı bağlıyorsunuz?
Tabii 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 tabii. Yani e, nettir bu. E, çünkü çok sarsıcı bir şey bu. Yani Darwinizmin birdenbire böyle dünya çapında e, bu derece ağır yara alması, e, bu derece e, güçlü bir çıkış yapılması tabii ki çok sarsıcı olmuştur. Mesela Fransa'da çok sarsıcı olmuştur. Avrupa'da çok sarsıcı olmuştur. Hayret meydana getirmiştir. E, materyalizm de buna karşı tabii kendince bir atak yapacaktır, yapıyor nitekim.